Torino'nun o ağır, gri ve sisli kış sabahlarında Allianz Stadyumu'nun dışarıdan bakanlara ihtişamlı gelen modern mimarisi aslında içeride büyük bir dramın ve güç savaşının sessiz tanıklığını yapıyor. Bu hikaye sadece yeşil sahalarda koşan, topu ayağına her aldığında tribünleri ayağa kaldıran yirmi yaşında bir gencin hikayesi değil. Bu bir onur mücadelesinin, bir dehanın maruz kaldığı değersizlik hissinin ve modern futbolun o acımasız endüstriyel çarkları arasında sıkışmış bir mücevherin var olma savaşıdır. Kenan Yıldız, omuzlarında Alessandro Del Piero'nun efsanevi on numaralı mirasını taşıyan, her çalımında bir milletin umudunu yeşerten o çocuk, bugünlerde Juventus'un soğuk ve karanlık koridorlarında en ağır sınavını veriyor. iki bin yirmi altı yılının bu ilk günlerinde İtalyan futbolunun kalbinde büyük bir yangın var ve bu yangının tam merkezinde sessiz ama vakur duruşuyla bizim Kenan'ımız duruyor. Juventus tarihinin en kritik idari ve sportif dönemeçlerinden birini yaşarken kulübün hem sahadaki yaratıcı lideri hem de finansal geleceğinin en değerli varlığı olan Kenan Yıldız bir stratejik kaldıraç olarak görülmesine rağmen hak ettiği saygıyı göremiyor. Her şey bir antrenman sahasında o ana kadar duyulmuş en zehirli cümlelerin havada uçuşmasıyla başladı. Dönemin teknik direktörü Thiago Motta, belki de kendi yetersizliğini örtmek, belki de takımdaki otoritesini Kenan üzerinden pekiştirmek için kulübün en büyük varlığına, geleceğine, gözlerinin içine bakarak bağırdı. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Sen Messi değilsin. Bu dört kelime sadece bir öfke patlaması değil, Kenan Yıldız'ın Juventus'taki aidiyet duygusuna saplanmış zehirli bir hançerdi. Bir teknik adamın yirmi yaşındaki bir gencin özgüvenini tüm takım arkadaşlarının önünde yıkmaya çalışması futbol tarihinde eşine az rastlanır bir yönetimsel fiyaskoydu. Motta, Kenan'ı bu şekilde küçültebileceğini ve onu dizginleyebileceğini sanmıştı. Ama aslında o gün o sahada kendi sonunu hazırlayan gizli imzayı atmıştı. Bu sözlü tacizin ardından Kenan, Inter ve Fiorentina gibi sezonun kaderini belirleyecek maçlarda yedek kulübesine mahkum edildi. Bir elmasın tozlu raflara kaldırılması gibi sahada olması gereken dakikalarda o soğuk koltuklarda oturup takımı için hiçbir şey yapamamanın, haksızlığa uğramış olmanın çaresizliğini yaşadı. Ancak bu büyük mücadelenin perde arkasını, Juventus'un halı altına süpürdüğü o karanlık gerçekleri ve Kenan'ın sessiz ama derinden gelen çığlığını anlatmaya devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor.
Eğer siz de Kenan Yıldız'ın bu onur mücadelesinde yanındaysanız, onun sesinin daha gür çıkmasını istiyorsanız videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu büyük aileye katılabilirsiniz. Biz burada sadece bir futbol hikayesi anlatmıyoruz. Biz burada haksızlığa uğrayan bir yeteneğin hakkını arıyoruz. Sizin desteğiniz Kenan'ın sesini Torino'dan Londra'ya kadar duyurmamızı sağlayacak en büyük güç. Şimdi o soğuk Torino gecelerine geri dönelim. Thiago Motta dönemi Şampiyonlar Ligi'ndeki erken vedalar ve ligdeki fiyasko sonuçlarla tam bir yıkıma dönüşürken Juventus yönetimi çareyi deneyimli teknik adam Luciano Spalletti'de aradı. Spalletti'nin gelişi bir umut ışığıydı. Deneyimli hoca Kenan'ı bir fenomen olarak tanımlıyor, onu izlemekten keyif aldığını her fırsatta dile getiriyordu. Ama futbolun o katı, duygusuz ve defansif prangaları Kenan'ın ayaklarına vurulmaya devam etti. Spalletti'nin dikey oyun felsefesinde Kenan bazen bir on numara, bazen de Napoli'deki Kvaratskhelia rolünü üstlenen bir kanat forvet olarak denendi. sekiz Aralık gecesi Napoli deplasmanında yaşananlar bu trajedinin en somut, en can yakıcı kanıtıydı. Kenan ceza sahası dışından o kendine has sol çapraz şutuyla kaleciyi çaresiz bırakan muazzam bir gol attığında tribünler bir dehanın haykırışına şahitlik ediyordu. Skor bir birken Kenan sahanın tartışmasız en iyisiyken yetmiş beşinci dakikada kenara alınması Juventus'un adeta o geceki intiharıydı. Maç sonunda Spalletti'nin "oyunculara zarar verdim" itirafı aslında sadece taktiksel bir hata değil, Kenan Yıldız'ın bu takımın ruhu olduğunun, o olmadığında Juventus'un hücum planlarının bir kağıt kule gibi çökeceğinin resmi tesciliydi. İşin en can yakıcı, en adalet duygusunu yaralayan kısmı ise sahanın dışındaki o lüks deri koltuklu ofislerde, sözleşme masalarında yaşanıyor. Bir yanda takımın en çok kazananı yıllık net on iki milyon euro gibi astronomik bir maaş alan Dusan Vlahovic duruyor. Diğer yanda ise Juventus'un gerçek on numarası, maçların kaderini bir saniyede değiştiren, taraftarın stadyuma gelme sebebi olan Kenan Yıldız sadece bir buçuk milyon euroya adeta bir yedek oyuncu maaşına ter döküyor. Aradaki sekiz katlık uçurum sadece rakamlardan ibaret değil. Bu bir kulübün kendi evladına verdiği değerin, ona duyduğu saygının ve adaletin uçurumudur. Kenan'ın menajerliğini yürüten babası Engin Yıldız, kulüp binasına girip altı milyon euroluk bir talepte bulunduğunda Juventus yönetimi başlangıçta bu rakamı karşılamaktan çekinmişti. Oysa Kenan, Del Piero'nun otuz yıl önceki rekorlarını bir bir kırarken iki bin yılından bu yana Juventus formasıyla Napoli maçlarında gol atan en genç ikinci oyuncu olarak tarihe geçerken bu parayı çoktan ama çoktan hak etmişti. Bir kulüp geleceğini ve marka değerini bu kadar ucuza mı satın alabileceğini sanıyordu?
Vlahovic'in maaşının yarısı bile etmeyen bir teklif, on numaranın kalbindeki kırgınlığı ve değersizlik hissini daha da derinleştirdi. Üstelik bu süreçte eski menajeri Ruiz Casillas'la yaşanan hukuki süreçler ve tazminat davaları da Kenan'ın üzerinde bir kara bulut gibi dolaşmaya, onun mental odaklanmasını bozmaya devam ediyordu. Bu adaletsizliği ve vizyonsuzluğu gören sadece bizler değiliz. Avrupa'nın devleri Juventus'un bu paha biçilemez mücevheri nasıl hor kullandığını, nasıl değersizleştirdiğini büyük bir iştahla, adeta bir avcı gibi izliyor. Londra'da Mikel Arteta, Arsenal'in sol kanadındaki o büyük boşluğu Kenan Yıldız gibi bir dahiyle doldurmak için uykusuz geceler geçiriyor. Caught Offside ve Football Insider gibi güvenilir kaynaklar, Arsenal sportif direktörünün Kenan'ın babasıyla doğrudan temas kurduğunu ve Juventus'un bir hata yapmasını beklediğini fısıldıyor. Öte yandan Liverpool, Muhammed Salah sonrası dönemin yeni kralı, yeni lideri olarak Kenan Yıldız'ı en tepedeki aday olarak belirlemiş durumda. Hatta daha da ileri gidip Juventus'un eski yıldızı Federico Chiesa'yı bir takas parçası olarak kullanıp üzerine yetmiş seksen milyon euro gibi devasa bir nakit para koyarak Kenan'ı Anfield'a götürme planları Juventus yönetiminin masasında bir tehdit gibi duruyor. İtalyan basını özellikle Tuttosport aracılığıyla Juventus yönetimini ne isterse verin, bu çocuğu sakın ha sakın kaybetmeyin diye her gün uyarırken Milano merkezli Gazzetta dello Sport ise Kenan'ın maç içindeki sürekliliğini sorgulayıp onu henüz tam bir lider olmamakla eleştirerek adeta bu ateşe odun taşımaya devam ediyor. Kenan'ın her bir hareketi, saha içindeki her bir bakışı aslında derin bir analiz konusu. Kenar çizgisindeki o vakur duruşu, gol attıktan sonra bile abartılı sevinçlerden kaçınması ve o meşhur dil çıkarma sevincini sadece gerçekten hak edildiğinde yapması aslında içindeki o büyük fırtınanın yansımasıdır. O sadece bir futbolcu değil. O Regensburg'da doğup Almanların elimizden kaçtı. Bu bizim sistemimizin en büyük başarısızlığıdır diyerek arkasından ağıt yaktığı, İspanyolların Real Madrid formasıyla hayal ettiği global bir fenomen. Pisa deplasmanında, Noel arifesinde, dondurucu soğukta ve zorlu hava koşullarında maçın son saniyesinde attığı o gol aslında hakkında çıkan Liverpool ve Arsenal dedikodularına sahada verilmiş en net, en sert cevaptı. Kenan o golle tüm dünyaya diyor ki, bana ne kadar saygısızlık yaparsanız yapın, beni ne kadar yedek bırakırsanız bırakın, ben bu formanın hakkını her saniye veririm. Ama unutmayın ki benim sabrım da, bu haksızlığa tahammülüm de sınırsız değildir. Şimdi iki bin yirmi altı Ocak ayı bir kırılma noktası, bir karar anı olarak tüm heybetiyle karşımızda duruyor.
Tüm veriler ve yaşananlar ışığında önümüzde üç ana yol var. Ya Juventus yönetimi taraftarın o büyük isyanından ve sportif bir çöküş yaşamaktan korkup Kenan'ın altı milyon euro luk maaş talebini kabul ederek onu iki bin otuz bir yılına kadar kulübe bağlayacak ve takımın mutlak lideri ilan edecek. Ya da bu Ocak ayında bir orta yol bulunamazsa Juventus elindeki mücevherin değerini kaybetmemesi için iki bin yirmi altı yazında onu yüz milyon euro bandında bir rekor ücretle Arsenal veya Liverpool O A satmak zorunda kalacak. Hatta belki de o çok konuşulan Federico Chiesa takası gerçekleşecek ve Kenan İngiltere'nin o yağmurlu ama futbol tutkusuyla yanan stadyumlarında yeni bir tarih yazmaya başlayacak. Spalletti'nin zarar verdim dediği o genç adam. Belki de kendisine zarar veren bu sistemden, bu adaletsiz maaş skalasından ve Thiago Motta gibi vizyonsuz yaklaşımlardan tamamen kopmak üzeredir. Biz onun her çalımında, her golünde, omuzlarında taşıdığı ay yıldızlı dövmesinde milli bir gurur yaşıyoruz. Ama onun Juventus gibi bir dünya devinde sırtında o efsanevi on numarayla hak ettiği değeri, hak ettiği saygıyı ve hak ettiği kazancı görmesini istiyoruz. Kenan Yıldız sadece bir genç yetenek değil, o bir predestinatodur. Yani kaderinde en tepede olmak yazılı olan kişidir. Ve o yıldız ister Torino'nun sisli gecelerinde, ister Londra'nın parlak ışıkları altında olsun, elbet bir gün tüm dünyayı aydınlatacak kadar güçlü bir ışığa dönüşecek. Hikaye henüz bitmedi, aksine asıl onur savaşı şimdi başlıyor. Kenan Yıldız'ın bu zorlu yolculuğunda her bir maçını, her bir sözleşme detayını ve her bir transfer fısıltısını takip etmeye, onun hakkını her platformda aramaya devam edeceğiz. Çünkü Kenan Yıldız sadece bir futbolcu değil, o bizim geleceğimiz.